Merhaba, biliyor musun? Dünyanın ilk kadın kimyageri ve parfümcüsü olan Tapputi Belatekallim, Antik Mezopotamya'da milattan önce 1200 civarında yaşamış bir kadın, kimyager ve parfüm üreticisidir. Tabletlerde ismi hem Tapputi hem de Tapputi Belatekallim, Kraliyet Sarayı'nın görevlisi olarak geçer. Kil tabletlerde adı, bir başka kadınla birlikte parfüm ve kozmetik ürünler hazırlarken detaylı formüllerle birlikte geçer. Tapputi, damıtma, filtrasyon ve çözücü ekstraksiyonu gibi modern kimyada hala kullanılan teknikleri uygulamıştır. Parfüm yapımında gül, mür, hurma, zambak ve yağlar kullanmış, sonra bunları damıtarak esans elde etmiştir. Tapputi, kayıt altına alınmış ilk parfüm üreticisi olmasının yanı sıra yazılı belgeye dayalı ilk kadın kimyager olarak da kabul edilir. Onun çalışmaları kimya ve kozmetik tarihinin başlangıcı sayılır ve kadınların bilimsel bilgiye katkısının binlerce yıl öncesine dayandığını gösterir. Daha fazlası için abone olup beğenmeyi unutmayın.